Gece oradaydım. Savaş iyi. Melisa da toparlanacak, merak etme.
Gittim, gördüm ben de.
Savaş seni sordu. Orada olduğunu bilmiyordu.
Biliyorum.
Nazlı, sen iyi misin?
Artık hiçbir şey hissetmiyorum. En azından bir şey olmadı ya.
Ya sormak istemiyorum ama siz...
Anlamışsındır herhalde. Ayrıldık.
Bak Nazlı, Savaş'la Melisa'nın kaza yapmasını bence kötüye yorma.
Ne yapayım peki?
Savaş'ı özlediğin gözlerinden okunuyor.
O kadar belli mi ya?
Kocaman harflerle alnına yazılmış gibi.
Hmm, yazılmıştır alnıma böyle kocaman harflerle. İnsan nefret ettiği şeyleri de özlüyor bazen.
Nazlı bence o kadar büyük konuşma.
Nazlı, sen üzülmedin galiba.
Ne diyorsunuz siz be?
Melisa'yı hala uyutuyorlar. Ondan bahsediyoruz tatlım.
Ha Nazlıcığım, Melisa hala çok kötü durumda. Farkındasındır.
Ya saçma sapan konuşmayın, gidin başımdan. Dön önüne dön!
Hadi ya uzatmayın. Of. Nazlı, takma kafana lütfen.
Ya nasıl takmayayım Tuğçe, şuna bak ya. Ya gidiyorum ben, duramam burada.
Nazlı. Bravo, mutlu musunuz?
Güneş Hanım? Güneş Hanım iyi misiniz?
Ay kusura bakmayın hocam. Ben sizin olduğunuzu fark edememişim.
Güneş Hanım biraz konuşalım mı?
Olur, konuşalım tabii.
Buyurun.
Geçen gün yaşanan tatsız olayla ilgili konuşmak istiyorsunuz herhalde.
Evet hocam. Nahoş bir durum yaşanmış. Tabii olabilir böyle şeyler. Ee, hepimiz zor zamanlar geçirebiliriz. Ama maalesef olayın yaşandığı sırada öğrenciler de oradaymış. Velilere sirayet etmiş. Hocam bazı veliler tedirgin.
Haklısınız. Kusura bakmayın ama inanın bir daha böyle bir şey tekrarlanmayacak. Benim şimdi bir derse yetişmem lazım.
Ee, hocam, sizin dersinize Şükran Hanım girecek.
Ne demek bu?
Hocam sizi biraz dinlendirmek istiyoruz. Dinlendirmek istiyoruz.
Anladım. Peki. Teşekkür ederim.
Bir şey söylemeyecek misin?
Yuh!
Pardon.
Ya sen beni mi takip ediyorsun yine?
Bu soruya cevap vermesem. Atla gel evine bırakayım.
Eve gitmek istersem taksiye biner giderim. Allah Allah.
Sen ne kadar ters bir kızsın ya.
Evet, tersim, arızayım, hastayım, deliyim ben. Sana ne ya? Yaklaşmasın kimse bana ya. Sen de yaklaşma.
Tamam, sakin. En son arkadaşız diye hatırlıyorum bize.
Yo. Arkadaş falan değiliz biz. Ne zaman arkadaş olduk seninle? Benim sadece bir tane arkadaşım vardı. O da artık yok.
Burada ağlayabilirsin. Denemek istersen.
Ne diyorsun sen be? Ağlayacağımı nereden çıkarttın benim?
Ya çok belli.
Ağlarsam ağlarım. Sana ne? Gitsene artık sen.
Yalnız ağlama diyorum.
Ben yalnız ağlarım. Anlatabildim mi? Yalnız başıma yaparım her şeyi.
Mesaj alındı.
Sevindim. İyi akşamlar.
Bunu da götürelim bak. Bu da akşam giyilebilir. Ya hadi sen de bir şey söyle. Başka ne götüreyim? Karar veremiyorum.
Şu iki bavulu bire düşürsen bence. Yani iki günlüğüne gidiyoruz.